Köye zeytin toplamaya gidiyor. Babaanne. Zeytin toplamaya gidiyor dede. Babaanne. Zeytin toplamaya gidiyor dede. Babaanne. Arkadaşlar ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Miraç nereye?
Yok bunun.
Nereye?
Kasası yok bunun.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Ama nereye nereye?
Gidiyorum işte.
Ay korktum. Tamam tamam. Zeytin toplamaya mı?
Evet.
İyi hadi. Git topla bakayım.
Burada ne var?
Orada tamir aletleri var.
Bakayım. Açılmıyor.
Bakalım. Bak.
Bıçak niye var?
Bilmiyorum, bir şey kesmek için galiba. Tamir yaparken.
Evet, şunu kesmek için.
Evet, ip kesmek için.
Aa, şu ne?
Karıştırma bence.
Karıştırmıyor.
Sen hemen yolunda yürü. Hadi zeytin toplamaya gidiyoruz.
Aa, bu ne? Bu ne?
Vites.
Ne yapıyorsun sen size? Ha?
Hadi gidiyor muyuz?
Evet. Sen de bin arkaya, buraya bin.
Tamam.
Gidiyoruz. Hadi.
Düşürmezsin değil mi beni?
Aa.
Ama ya düşersem yavaş git ama.
Tamam. Bin. Bin. Bin de geldim.
Nereye geldin?
Zeytin toplamaya.
Ne yapıyorsun şu an sen? Zeytin toplamıyorsun ki.
Ne yapıyor?
Ne yapıyorsun?
Gözüm.
Hadi çık ağacın üstüne. Ne oldu?
Gözüm.
Miraç. Miraç.
Nasıl görüyor? Yorgun gibi.
Rüya mı gördün? <laughs> Hadi çık artık zeytinleri topla hadi.
Tam zeytinleri toplayacağım.
Ne zaman?
Şimdi toplayacağım.
Bakar mısın? <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Zeytin toplayacağım.
Bence toplamıyorsun.
Ne yapıyorum? Ağzının tepesini çekiyorum.
Hadi çık da göreyim.
Çıktım.
Hani? Çıkamazsın sen bence. Çıkabilir misin?
Aa, karanlık.
<laughs> Korktun mu?
Ha.
Geldim.
Zeytinlerin bitti mi? Şimdi odun mu topluyorsun?
Evet.
Hadi topla bakalım. Baya toplamışsın Miraç. Oo, çok odun yapmışsın. Değil mi?
Evet. Bu ne?